Sultanahmet Camii. Şehrin simgesi olan Sultanahmet Camii, eşsiz mimarisi ve ünüyle görülmesi gereken gezilecek camiler listesindeki ilk sırayı almaktadır. Ayasofya Camii. Günümüzde müze olarak hizmet veren Ayasofya, geçmişinde cami olarak kullanılması sebebiyle bu listeye dahil edebiliriz. Beyazıt Camii. Beyazıt'ta yer alan cami ve Sultan ikinci. Beyazıt tarafından yaptırılmıştır. bin beş yüz dokuz yılında yaşanan deprem sonrası hasar gören cami, ileriki zamanlarda Mimar Sinan tarafından onarımı yapılmıştır. Büyük Çamlıca Camii. Çamlıca, Üsküdar'da yapımına yirmi dokuz Mart iki bin on üçte başlanan camidir. Cumhuriyet tarihinin en büyük camisidir. Büyük Selimiye Camii. Padişah üçüncü Selim tarafından Barok ve Osmanlı mimarisi tarzlarında yaptırılmıştır. İstanbul'un Üsküdar semtinde bulunan tarihi camidir. Rüstem Paşa Camii. İstanbul'da gezilecek camiler arasında bulunan Rüstem Paşa Camii, dönemin en gözde çinicilik örneğine sahiptir. Mihrimah Sultan Camii. Üsküdar'da yer almaktadır. Hürrem Sultan'ın kızı olan Mihrimah Sultan adına yapılan bu cami, Mimar Sinan tarafından yapılmıştır. Fatih Camii. Şehrin fethedilmesi sonrası Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılan cami, bin yedi yüz altmış altı yılındaki depremle büyük zarar görmüş ve bin yedi yüz yetmiş bir yılında yeniden inşa edilmiştir. Yeni Cami. Valide Sultan Camii olarak bilinen Yeni Cami, Osmanlı'nın inşa ettiği son büyük camidir. Valide Sultan Türbesi de burada yer almaktadır. Eyüp Sultan Camii. İstanbul'un fethinden hemen sonra inşa edilen cami, Türk ve İslam dünyası açısından oldukça önemli bir yere sahiptir. Süleymaniye Camii. Mimar bulursun ama Sinan'ı bulamazsın. Sinan'ı bulsan Süleyman'ı bulamazsın. bin beş yüz elli yedi yılında inşası tamamlanan cami, Mimar Sinan'ın dehasını anlamanızı sağlıyor. Ortaköy Camii. Büyük Mecidiye Camii olarak bilinen cami, halk arasında Ortaköy Camii olarak anılır. Dolmabahçe Camii. bin sekiz yüz elli beş yılında ibadete açılan cami, Ortaköy Camii ile büyük benzerlik gösterir. Aydınlatma pencereleri ile minare alemleri farklılıklar bulunur. Osman Ağa Camii. İstanbul Anadolu yakası Kadıköy ilçesinde vapur iskelesine yakın mesafede Osman Ağa tarafından yaptırılmıştır. Kalenderhane Camii. İstanbul'un Vefa semtinde Doğu Roma döneminden kalma bir yapıdır. Bozdoğan Kemeri'nin en doğu ucunun güneyinde yer alır. Arap Camii. Beyoğlu ilçesindeki Galata semtinde yer alan cami. bin dört yüz elli üç yılında şehrin Osmanlı egemenliğine girmesinin ardından camiye çevrilmiştir.
Şemsi Ahmet Paşa Camii. İstanbul'un Üsküdar ilçesi Şemsi Paşa Caddesi'nde yer alan Osmanlı döneminden kalma tarihi bir camidir. Nuri Osmaniye Camii. İstanbul'da inşa edilmiş ilk barok özellikli camidir. Çemberlitaş semtinde Kapalı Çarşı girişinde yer alır. Sokullu Mehmet Paşa Camii. Üç padişahı sadrazamlık yapan Sokullu Mehmet Paşa adına bin beş yüz yetmiş birde karısı tarafından yaptırılmıştır. Şakirin Camii. İstanbul'un Üsküdar semtinde Karacaahmet Mezarlığı girişinde yer alan yedi Mayıs iki bin dokuz gününde hizmete açılmış camidir.